Da kulvarındaki yerini aldı. Beyaz bayrak havada, start verildi ve Gazi koşusunun 98.si yarışseverlerin yoğun alkışları altında başladı değerli yarışseverler. Toplu bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte Bill Nasty ile 6 numaralı Festival Fever rakibin önüne gelmeye çalışıyor. Hemen dışında 8 numaralı King Davut kendine yer bulmuştu. Onun hemen dışına doğru 11 numaralı Lightning geldi. Dışında ise 7 numaralı Iron Sky var. İlk viraja doğru giderken içeriden yürüyen 8 numaralı King Davut numarayı 6 2000 geçirken farkı 1,5 boya kadar çıkardı. İç kulvardan 11 numaralı Lightning ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. 1800'e doğru giderken onun hemen dışında kendine yer bulan isim 7 numaralı Iron Sky oldu. Bu ikili 2 boy kadar geride. 1800 sonunda dördüncülüğe yürüyen 6 numaralı Festival Fever takip ediyor. Onun dışında 5. yükselen isim 15 numaralı Wolf Safe oldu. 2,5 boy kadar geride iç kulvarı tutan isim 14 numaralı Thor Gold. Onun hemen dışında 5 numaralı Dragon Flame'i izliyorum. Karşı düz yaklaşırken 2 boy kadar geride dışarıdan şimdi 13 numara Son of Cougar kendini gösterdi. Hemen içinde ortada izlediğim isim 3 numara Cesur Ali. Onların içinde 16 numara Zızka var. 2 boy kadar geride iç kulvarda 18 numara Gizi izliyorum. Hemen dışında 17 numara Bossetti kendine yer buldu. Onların hemen dışında 1400 sonrasında 1 numara Blue Sunset açıldı. 2 boy kadar geride bu üçlüyü takip ediyor 19 numaralı Get Star. 1200'e doğru gidilirken hemen dışında 9 numaralı Madras var. Ortalarında 2 numaralı Borrego izliyorum. 2,5 boy kadar geride 4 numaralı Kantaş dışında 22 numaralı Canotan şeklinde safkanlar 1000'e doğru yaklaşıyor. 8 numaralı King Davut koşunun lideri, 11 numaralı Right Lightning ikincilikte takibini sürdürüyor. Üçüncülüğe şimdi iç kulvardan 6 numaralı Festival Fever sokuldu. Onun hemen dışında 7 numaralı Iron Sky'ı izliyorum. Iron Sky'ın 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 14 numaralı Thor Gold var. Onun hemen dışında 15 numaralı Wolf Seyfo yerini korudu. Onların dışına doğru 13 numaralı Son of Cougar dolanıp geldi viraj üzerinde. Bu kalabalık grubun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 16 numaralı Zızka var. Zızka'nın hemen dışında 3 numaralı Cesur Ali'yi izliyorum. Onların dışında 12 numaralı Severus Snape de önlere gelmeye çalışıyor. Bu sırayla düzlüğe çıkıldı. Düzlüğün hemen başında 11 numaralı Lightning geldi. Liderliği içerideki 8 numaralı King Davut'tan aldı. Bariyerden Festival Fever'ın ataklarını izliyorum. Ortalardan 13 numaralı Son of Cougar da kendini göstermeye çalışıyor. Onun hemen içinde 5 numaralı Dragon Flame de var. Pistin ortasından 13 numaralı Son of Cougar geldi. Liderliği aldı. Hemen içinde 5 numaralı Dragon Flame de mücadeleye katılmaya çalışıyor. İki safkan 200 yakın aralarla geçiyorlar. İç kulvarda 5 numaralı Dragon Flame şimdi rakibine hakim oldu. İkincilikte kaldı 13 numaralı Son of Cougar. Gerilerden 16 numaralı Zızka gelmeye çalışıyor. 5 numaralı Dragon Flame koşuyu kazanıyor. 16 numaralı Zızka koşuda ikinci olarak ayrıldı. 13 numaralı Son of Cougar ve 2 numaralı Borrego arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. 15 numaralı Wolf Seyfo ise koşunun beşincisi oldu. 6. koşu açık grup bir mücadele Gazi koşusunun 98.sini Sayın Emre Avgun'un sahibi olduğu 5 numaralı Dragon Flame jokeyi Akın Sözen'le kazandı.